Ay beni kimseye benzetmeyin Allah aşkına. Beni kimseye benzetmeyin. Ben sevmiyorum. Beni benzetmeyin. <clears throat> Ne olur. Herkese benzetiyorsunuz beni zaten. Kim video atsa, kim bir şey söylese beni benzetiyor. Kim anı anlatsa beni benzetiyorsunuz. Kim bir şey yapsa beni benzetiyorsunuz. Benzetmeyin aşkım, herkese benzettiniz beni ya. Yeter artık. Kız saçmalamayın. Ben sizin amacınızı biliyorum, beni delirtmeyin ha. Kendinize gelin, ayıp ayıp şeyler yazmayın. Takipçilerin seni çok seviyor. Ay ben takipçilerime aşığım. Takipçi bile demek istemiyorum ama siz benim aşklarımsınız. Dün Ali ile dedikodu yapıyoruz ailesiyle falan. Ben de çay içiyorum. Üç bardak çay içmişim. Kız bana laf ediyorlar. Üç bardak çay içtim, çok içtim falan diye. Kız üç bardak çay çok mu? Hayır, normal. Bak bu benim daha ikinci bardağım. Daha şu an tadın, tat alamıyorum ben çaydan. Ha şimdi üç bardak hiçbir şey. Az ayol. Çay dediğin nedir? Gidiyor zaten kendi kendine. Kız günde on yedi bardak ne? Saçmalama sen de. Ay X L Orcum, thank you. Very welcome. Aşk insanı, aşk adamı. Kız ben bugün Arife'yi çalıştırayım. Arife buraları temizlesin. Ben buraya ekmek döktüm. Bu ekmek taş gibi olduğu için her yere döküldü. Kız Arife bugün bütün evi temizleyeceksin he. Haberin olsun. Kız siz Arife'yi tanıyor musunuz? Arife aldım. Kız siz beni Instagram'dan takip etmiyor musunuz? Arife'yi nasıl tanımıyorsunuz ha? Arife'yi nasıl tanımıyorsunuz Arife'yi? Kız o kadar para ödedim Arife'ye, nasıl tanımıyorsunuz? Ay bacım çayımın linki yok. Hmm.
Süpürge. Vallahi kız. Ama bir süpürüyor. Bir süpürüyor. Size yemin ederim bu süpürgeyi aldığımdan beri evi süpürmemişim. Domates yemeyen adam adam mıdır? <laughs> Ay aklıma şey geldi. Diyor ya, ay bugün acımdan öldüm lo fakir kebabı. Ay bugün acımdan öldüm lo. Ben bunu kaç paraya aldım? on beşti. on beş bine aldım bunu. Ama bir şey diyeceğim. Laf etmeyin parasına almak zorundaydım. Çünkü benim alerjim var. Ay X L Orcum, thank you. Aşk insanı, aşk adamı, thank you. Aşkım benim alerjim var, ben o yüzden aldım bunu. Aler sürekli birinin ev temizlemesi lazım. Çünkü ay Kelorcum, Şelorcum, Melorcum, Zelorcum. Thank you aşk erkeği, çok teşekkür ederim. Canım benim. Şarkı zevkim her zaman güzeldir. Aşkım zenginlikten değil, ben bunu almak için para biriktirdim kız. on beş bin kolay mı kazanılıyor bu devirde? Para biriktirdim de aldım ben bunu. Götümden... Tövbe. <laughs> Ay ter aktı diye. <laughs> Yanlışlıkla söyledim. Şeyimden ter aktı aşkımın parasını biriktirene kadar. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ay söylemeyecektim ya. Sansürleyemedim kendimi. <laughs> Aşkım ter aktı. <laughs> Ay çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ama ötümden ter aktı yani. Ama aldım. Alerjim var diye aldım. Aa, Kelor'cum, thank you. Kız senin ismi nasıl okunuyor onu bilmiyorum ki. Geçen bunu yine konuşmuştuk galiba. Nasıl okunuyor ismin? Kelor mu? Kelor mu? Ay kusacağım. Ay bu yumurtayı yemiyorum. Zelor. Ay Zelor'cum çok thank you. Aşk adamı, aşk insanı, aşk erkeği. Ay nefesim yetmedi kız.
Hmm. Ay. Ay Zero beni nefessiz bıraktı. Kız Zero, thank you. Ay çok teşekkür ederim. Gerçek takipçini tek ağladım. Ay aşkım. Kalın burada canlarım benim. Ben sizi yerim aşk kadınlarım, aşk erkeklerim. Ay aşkım. Nefesim kesildi yemin ederim. Bu ne kadar çok yedim ben. Kız yeter mi şimdi? Yeter mi acaba bu kadar yemek? Oturduğun yerden nereden geliyor değirmenin suyu? Kübra beni delirtme. Değirmenin suyu nereden geliyor diye bana sorulacak insan mıyım ben? Ben kaç tane video çekiyorum? Senin haberin var mı? De bakın. Siz beni yedi yirmi dört TikTok yayını yapanlardan zannettiniz galiba. Sizin haberiniz var mı ben ne kadar uğraşıyorum? Derya'cığım aşk kadınım, thank you. Sizin haberiniz var mı ben ne kadar uğraşıyorum para kazanmak için? Zero'cum. Thank you. Ay lütfen. Benim kazandığım para helal para. Lütfen e, parama laf etmeyin. Gözünüzü seveyim. Zaten kazandığım bütün para hastanelere gitti. Lütfen. Çok ayıp. Azerizen. Ne diyorsun kız sen? <laughs> Ay aslında doydum da daha yeni iyileştiğim için biraz daha... Ay Mustafa'cığım. Aşk erkeği. Thank you very much. Rabbim bana veriyor. Allah'ıma şükürler olsun. Bacağımı da indireyim. Saygısızlık olmasın. Rabbime şükürler olsun, bana veriyor. Ben de insanlara veriyorum. Bize de uzat yemek. Zıkkım yakıl, sana niye uzatayım? Zaten bir tane domates kalmış evde. Bir tane domatesimi doğradım, anca bana yeter. Benim birilerini moderatör yapmam lazım. Birilerini moderatör yapmam lazım. İhtiyacım var şu an. Benim neye alerjim var? Toz, hayvan tüyü, işte kuş, köpek, kedi fark etmiyor, inek. Ay H B'cim thank you. Aşk erkeği. Ay öyle işte. Her şeye alerjim var benim. Sormayın.
Ay gel canım benim, seni ben moderatör yapayım. Muratlı mıydı senin ismin? Seni moderatör yaptım. Aşko sen gördüğün kötü yorumları engelle. Sizi bir ayağa kaldırayım aşkım, şuraları bir toplayalım ya. Çünkü ben spora gideceğim daha. Ay kusacağım. Kız bu tripodu ben nasıl indireceğim? Aa. Ebu Bekir, thank you. Ay bir şey diyeceğim. Beni cidden seviyor musunuz kız? Aşkım beni cidden seviyor musunuz? Yalandan mı seviyor? Doğru söyleyin. Beni cidden seviyor musunuz? Ay boynum. Sırtımı kırtlatacağım, dinleyin. Ay. Ay. Ay omuriliğim çıktı kız. Ay! Ay! Kübra'cığım aşk kadınım. Thank you. Bu arada bir şey diyeceğim size. Ya çok teşekkür ederim. Ama benim ben buraları toplarken beni izleyin istiyorum. Nasıl izleyeceksiniz beni? Şuraya mı koyayım sizi? Kız buradan da çok... <laughs> Ay bütün ev görünüyor. Bütün evde yürürken görüneceğim bu sefer. Öyle de saçma oluyor. Ay beni nasıl izleyeceksiniz ama ya? Üf. Selin'cim thank you. Burak'cığım çok teşekkür ederim hediyelerin için. Canım benim, kesene bereket. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.